Hepinize merhaba. Geleceğin Meslekleri serimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere reklam müdürü ile ilgili bilgiler vereceğiz. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. İlk olarak reklam müdürü kime denir? Reklam stratejileri oluşturan, pazar araştırması ve analizi yapan, belirlenen stratejiye uygun şekilde işbirlikleri oluşturan kişilere reklam müdürü denir. Peki ya reklam müdürü olmak için hangi bölüm seçilmeli? Reklam müdürü olmak isteyen bireyler ilk olarak lise veya dengi bir okuldan mezun olmak zorundadır. Daha sonra üniversite sınavına girmeli ve sözel alanda yeterli puan elde etmelidir. Üniversite sınavından yeterli puan elde eden bireyler reklamcılık bölümü, halkla ilişkiler ve reklamcılık bölümü gibi bölümlerden birini okumalı ve başarıyla mezun olmalıdır. Ancak bu bölümden mezun olmayanlar da kendilerini mesleki yetkinliğine sahip oldukları takdirde reklam müdürü olarak çalışabilmektedirler. Şimdi herkes reklam müdürü olabilir mi sorusunu cevaplayalım. Evet, herkes reklam müdürü olabilir. Mesleki gerekliliklerinin yanı sıra akademik başarılarını tamamlamış ve kariyerine başarı katmış herkes reklam müdürü olabilmektedir. Hadi gelin hep birlikte iyi bir reklam müdüründe olması gereken özelliklere bakalım. Analiz yapabilmek, sorunlara hızlı çözüm üretmek, detaycı olmak, sözlü ve yazılı iletişim kabiliyetine sahip olmak, yenilikçi olmak, tempolu çalışma ortamına uyum sağlayabilmek, bunlar iyi bir reklam müdüründe olması gereken özelliklerdendir. Şimdi de reklam müdürü ne iş yapar buna bakalım. Reklam müdürü elindeki bir ürün ya da hizmetin pazarlama alanında öne çıkarılması için reklam bütçesini belirler. Reklamını yapar, ürün ya da hizmetleri hedef kitle ile buluşturmak gibi sorumlulukları mevcuttur. Peki ya reklam müdürü çalışma alanları nerelerdir? Reklam müdürleri reklam ajansları, dijital pazarlama ajansları, e-ticaret sektörü, iletişim ajansları, halkla ilişkiler departmanlarında çalışabilmektedirler. Şimdi de reklam müdürü iş bulabilir mi? Bu soruyu cevaplayalım. Reklam müdürü kişisel ve kariyer yeterliliklerini tamamladıktan sonra kariyer yeterliliklerine göre iş bulabilmektedirler. Şimdi de geldik işin en güzel kısmına. Reklam müdürleri kaç para kazanır? Reklam müdürleri maaşı en düşük on bir bin T L ile en yüksek yirmi yedi bin T L ile otuz bin T L arasında değişkenlik göstermektedir. En düşük ve en yüksek reklam müdürü maaşı ortalamasına göre reklam müdürü maaşı yaklaşık on beş bin T L seviyelerindedir. Unutulmamalıdır ki maaşlar takvim yılına göre değişkenlik göstermektedir. Mesleğimizi öğrendik, maaşları inceledik. Peki ya senin hayalindeki meslek ne? Hayalindeki meslek buysa yorumlarda buluşalım. Kim bilir, belki bir reklam müdürü ile sohbet etme imkanı yakalarsın. Geleceğin Meslekleri serisinin devamını istiyorsanız abone olun ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.